Yok. Var mı sevmeyen Ali dayı? Herkes sever.
Hı hı.
Tabii. Pazar yerinde tanırlar mı seni?
Yok yok.
Yok yok.
Kim?
Herkes tanır. Herkes.
Kimi tanıyor, kimi tanımıyor.
Yok. Herkes tanır onu yani. Pazar günü gittin mi Trabzon'a?
Yok gitmem olur mu? Ha böyle yine yersen bulamaz. Bana sorarsın niye gelmiyorsun?
Yok. Çağırmadın beni sen.
Ne çağırdın seni? Ha bu pazar beklerim seni orada.
Ama aman Trabzon'un neresinde?
Yahu Selim Kur'an kursu yeter efendi.
Yazbu Yavuz Selim'de.
He.
Ne yapıyorsunuz orada?
Orada minber başında vaizden sohbet yapayım.
Hı.
Hatta ben değilim yani.
Kimle gidiyorsun sen oraya? Neyle gidiyorsun oraya?
Arabalar böyle bak, çocuk sırasında en iyilik.
Yok, kim alıyor seni?
Ha?
Kim alıyor? Köyden nasıl iniyorsun pazar günü?
En avana altına oradan binirik arabaya. Hadi abi nereye gidiyorsun?
Ha.
Dedim ben Trabzon'a gidiyorum sohbete.
Ha ha ha.
Bu sefer ayıklıyor beni. Yani arabasıyla bana.
Oo, çok iyi Ali dayı. Çok.
He, bakalım bu pazar.
Sen he.
Bakalım kim ayıklayacak.
Seni sevmeyen yok Ali dayı. Sen
Bak, bak araban var mı? Çok da, daha kimseye yalvarmayalım. Al bizi evde.
ar- araba alacağım, araba alacağım.
Ha.
Hı hı. Sende var mı araba?
Ne? Yok ya, o yok olur mu?
Niye olmaz? Olur.
Ama
Yani o araba herkeste var Ali dayı.
he he ama ben bilmem şey.
Hı hı. Ehliyetin var mı Ali dayı?
Yok.
Ehliyet de yok. Eskiden aslında kolay Ali Nur'du.
Hakan bile kime dedi?
Sen öğrenirsin şoförlüğü.
Ha yok. Ha.
Direksiyonu ha böyle çevirirsin, böyle gider.
He.
Böyle nasıl?
Böyle çeviriyorsun, doğru kapandan altına al.
Yok. <laughs> Ali dayı, kabandan aldığına yok, kabandan yukarı.
He mi?
Tabii. Tabii.